Bu kadim reçeteler denenmiş.
Evet.
Ee, isterseniz siz anlatın.
Binlerce yıldır. Ben genelde İbn Sina'yı çok araştırıyorum ve özellikle İbn Sina'nın kitapları altı yüz yıl Avrupa'da tıp fakültelerinde okutulmuş ama günümüzde maalesef biz çok istifade edemiyoruz.
Hı hı.
İbn Sina'nın felsefesine baktığınız zaman Nur Hanım şunu görüyorsunuz. İnsan bedeni yazılım olarak hastalığa odaklanmamış.
Evet. Çok önemli bir şey söylediniz.
Sağlığa odaklanmış.
İnsan bedeni.
Yazılım olarak e, hastalığa e, kodlanmamış, sağlığa kodlanmış.
Evet. Yani bu ne demek? Aslında hastalansanız dahi binlerce hücreniz sizi sağlıklı kılmak için mücadele veriyor.
Evet, evet. Burada da kurallar koymuşlar. İşte ne yiyeceksiniz, ne zaman yiyeceksiniz, ne kadar yiyeceksiniz, ne ile birlikte yiyeceksiniz. Bu yazılımı bozmamak için de kaide ve kurallar var. Zaman zaman bunları da hayatımıza e, koyarsak eğer, e, mutfağımıza eklersek eğer, o zaman sağlık zaten kendiliğinden geliyor.
Evet, aslında e, doğaya baktığımızda, mutfağa baktığımızda yediğimiz içtiğimiz bizi hasta ediyor.
Ay evet, evet, evet.
Yanlış beslenme bizi hasta kılıyor.
Kesinlikle öyle.
Bir de üzüntü. Yani üzüntü de çok önemli bir etken.
Evet, kesinlikle. Şimdi Nur Hanımcığım, doğaya baktığınızda e, insan yaşamıyla doğadaki var olan her şey bir bütün halinde. Yani insan doğanın, doğa da insanın penceresi. Doğada var olan her şeyi siz sindirebiliyorsunuz. Ama sentetik olan, kimyasal olan hiçbir şeyi sindiremiyorsunuz. Çünkü sizin yazılımınızda bu yok. Bu olmadığı için de sindirim problemleri. Günümüzde yaşayan insanların en büyük özellikleri sindirim sorunları yaşıyorlar. Mesela İbn Sina diyor ki, bütün reçetelerine bakın, bütün ta- sağlık tavsiyelerine bakın, şunu görüyorsunuz. İbn Sina diyor ki, e, bağırsağınızda herhangi bir sorun varsa hiçbir şekilde iyileşemezsiniz diyor. Bütün tedavilerinde ilk başta mideyi, sonra bağırsağı tedavi ediyor.
İkinci beyin.
Evet, ikinci beyin.
Şimdi bağırsağı tedavi etmenin en kolay yolu e, yediğimiz içtiğimize dikkat etmek ama çok e, toplumda da çok böyle sık görülen bir rahatsızlık, hemoroid, basur problemi.
Evet, evet, evet.
E, bulunduğu bölge itibariyle de çoğu zaman konuşamıyoruz. Kendi sıkıntımızı kendimiz çekiyoruz.
Hı hı.
Bazen doktora da gitmek istemiyoruz ki çok önemli, yani mutlaka e, doktora da gidilmesi gereken bir bölge.
Hı hı. Kesinlikle öyle, kesinlikle biz koruyucu olarak ne yapabiliriz?
Bugün evet İbn Sina'dan özel bir reçete vereceğiz.
Destek olarak ne yapabiliriz? Evet. Aha.
Basur ve hemoroid probleminiz varsa. Bir de şeker dengeleyici çok özel bir karışımımız olacak şeker hastaları için.
Evet, evet, evet.
Eğer şeker hastalığıyla mücadele ediyorsanız, işte düşük şekerim var, nasıl dengeleyebilirim, yüksek var, herkes için.
Nasıl dengeleyebilirim? Yüksek şekerim var, nasıl dengeleyim? Ya da korunmak için neler yapabiliriz?
Evet. Bir de e, migren ağrınız varsa çok özel bir tarif gelecek biraz sonra.
Evet, çok özel, çok şaşıracaklar ona.
Bir de sabah, her sabah sıcak su içmenin Hepimiz biliyoruz ama hiç bilmediğiniz, duymadığınız her sabah sıcak su içmek bakın nelere iyi geliyor, onu konuşacağız. Ama önce şu hepimizin e, toplumda çok yaygın olan basur probleminin reçetesini verelim.
Tamam. Şimdi basur veya hemoroid insan bedeninde nasıl oluşuyor? Biraz onu anlatmak istiyorum izin verirseniz. Şimdi biz çok sık yiyoruz, çok karışık yiyoruz, yemekten sonra tatlı meyve yiyoruz, yemekle beraber su içiyoruz. Onun dışında iyi çiğnemiyoruz. Bunlar sindirilemediği için, sindirilemediği için önce midede, sonra bağırsakta, sonra karaciğerde sorunlar yapıyor. Geleneksel ve bütüncül tıbba baktığınızda şunu görüyorsunuz. E, hemoroid bölge olarak orada sorun olabilir ama asıl merkezi karaciğerdir. Siz karaciğeri tedavi etmeden hemoroidi asla tedavi edemezsiniz. Onun için beslenme kaide ve kurallarına uymak da gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Herkesin evinde olan ve bizim toplumda çok sık kullanılan e, bir bitkiden bahsedeceğim. Sumak bu. Bana göre, bana göre e, Türkiye'de ve dünyada henüz bozulmamış, endemik olarak yetişen bitkilerin başında geliyor. Bizim köyde çok yetişir bu. E, nasıl bir sağlığa faydası var? Mesela siz bunu, evet, e, ağzınıza girdiği an e, Nur Hanımcığım, ağız yaralarınıza çok faydalı.
Çok da yararlı.
Sonra midenizde yara varsa mide yaranızı tedavi ediyor. Sonra bağırsaklarınızda yara varsa bağırsak yaralarınızı tedavi ediyor. Ee, onun dışında sindirime çok destek olduğu için de karaciğeri aslında tedavi ettiği için basura çok iyi geliyor.
Ben ilk defa duyuyorum mesela bu bilgiyi.
Aha. Evet.
Yani basurun karaciğer kaynaklı olduğunu ilk defa duyuyorum.
Evet. E, geleneksel tıpta şeydir, her organın e, bir enerjisi vardır, her organın e, bağlantılı olduğu bölgeler vardır. İnsan bedeninde de e, ilk yaşlanan, ilk yaşlanan dolaşım sistemidir. E, dolaşım sistemi, dolaşım sistemi, e, dolaşım sistemi.
Karaciğer. Ha, dolaşım sistemi. Ha. İlk yaşlanan karaciğer anladım ben.
E, mesela e, sumağın dolaşım sistemine de çok faydası var. Mesela kan e, dolaşımını hızlandırıyor, kan hücrelerini yeniliyor, e, kanı tazeliyor. Onun dışında e, kanı yenileyen her bitki cildi güzelleştirir. E, vücudu enfeksiyonlara karşı koruyor. Son derece faydalı, son derece fay- e, etkili bir e, bitki sumak.
O zaman e,
Hazırlanması da çok kolay, çok basit.
zaten e, bu hemoroid için verdiğiniz özel tarif anladığım kadarıyla karaciğeri e, güçlendirirken, tamir ederken birçok şeye de fayda sağlıyor.
Tamir ediyor. Hı hı. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Bitkilerin şöyle bir özelliği var. Mesela hücreye ulaşırken yavaş ulaşıyorlar ama, ama etki mekanizmaları çok hızlı. Yani iyileştirici hızı çok fazla.
Ne güzel.
Bununla birlikte bir şey daha yapıyor. E, şöyle hücrenin etrafını düşünün, ince bir zar var. O hücrenin e, zarını koruyor. Orada da e, değişimleri ve mutasyonları önlüyor sumak.
E, tansiyonu dengeliyor, şekeri dengeliyor. Yıllardır çok tecrübe ettiğim bitkilerin başında gelir.
Ne güzel, inanılmaz ne güzel faydaları var.
Evet.
Ben sumağı çok tüketiyorum. Limon çok tüketemediğim için.
Hı hı.
Mesela e, öyleymiş.
C vitamininden çok zengin.
Bir de sumağı, e, bunu da öğrendim.
Çok zengin.
Siz ne dersiniz bilmiyorum ama buzdolabında bekletmek lazımmış. Dışarıda bekletmeyin dediler bana.
Şimdi şöyle, biz e, Kahramanmaraş'ta mesela sumağımızı hiçbir zaman böyle öğütülmüş kullanmayız. E, bu tane olarak onu kuruturuz e, Eylül aylarında.
Hı hı.
Kullanacağımız zaman e, öğütürüz. Çünkü e, bütün etkin maddeleri hava ile beraber temas ettiği zaman azalıyor.
O zaman öğütülmemiş sumak bulmak lazım.
Evet, evet. Bir sonrakine getiririm inşallah. Şimdi biz ölçülerimiz geçiyor galiba. Bir tat.
Ekranda, hatta ben vereyim isterseniz siz yaparken, bir tatlı kaşığı sumağımız var.
Hı hı.
Bir tatlı kaşığı balımız var. Ee, bir buçuk su bardağı da, su bardağı da kaynar su var.
Kaynar, kaynar suyumuz var.
Yemeklerden otuz dakika önce içeceğiz bunu.
Evet, evet.
Ekranda da yazıyor zaten, görüyorsunuz. Bu kadim reçeteleri lütfen telefonunuza çekin, videomuz bulunsun.
Görüntüsü de çok güzel.
Bugün olmaz ama yarın bu sumak çayı hemoroid de dahil olmak üzere.
Hı hı. Ee, sindirim sistemine çok etkili olduğu için Nur Hanımcığım, özellikle e, yemekten sonra bir uyku hali oluyor insanlarda.
Evet.
E, ona çok etkili. Sonra yine yemekten sonra böyle göbeğimiz şişiyor bazen. E, ona da çok etkili. Aynı zamanda da iyi bir ödem atıcı ve idrar söktürücü.
Tadı güzel mi?
Güzel. Dener misiniz?
Denerim tabii.
<laughs>
<laughs> Yemekten önce mi içeceğiz? Yemeklerden sonra mı içeceğiz?
Yemekten sonra içeceğiz, evet.
Tamam. yirmi bir gün devam edeceğiz.
Evet, yirmi bir gün devam edeceğiz ama ben ara ara kullanmalarını çok tavsiye ederim. E, çay olarak da kullanabilirler. E, bizim e, soframızda Maraş kültüründe çok yaygındır sumak. Yani biz her yemeğe koyarız, her yemeğe sumağı.
Öyle mi?
Kuru fasulye de dahil buna.
Hiç. Ama ekşimsi bir tadı yok mu?
Evet, var.
Normalde hani yemeklerden sonra içtiğimiz, biz alışığız Türk çayını içmeye.
Buyurunuz efendim. Hatta Osmanlı'da bunun e, e, yaz aylarında şerbeti de yapılır.
Sumak şerbeti mi? Öyle mi?
Sumak şerbeti çok meşhurdur.
Bakayım. Bal katıyor musunuz içine?
Bal kattım içerisine ama diyabet hastaları varsa bal katmasınlar.
Tamam. Ben bir balsız deneyeyim.
Ha, tamam.
Bir bakayım tadı nasıl.
Bal koydum ama.
Koy kattınız mı bunun içine?
<laughs> Kattım, evet.
Tamam, zarar yok.
Bir, bir yudum alabilirsiniz.
Hmm. Güzel, böyle mayhoş bir tadı var.
E, gribal enfeksiyonlara da çok etkili aynı zamanda. Yani bu mevsimde herkes çok rahatlıkla kullanabilirler.
Ya bu kadar şifası varsa sizin söylediğiniz işte bu kadim bilgilerden yola çıkarak böyle bir şifa kaynağının gerçekten soframızdan eksik olmaması gerekiyor.
Bilinen hiçbir yan etkisi yok. Hı. Kesinlikle öyle. O on yıl önce Çin'de bir araştırma yapılıyor.
Müthiş tadı.
İnsan bedenine en sağlıklı, en etkili, hücre yıkımını önleyen, hasarı önleyen bitkilerin başında sumak seçildi.
Bu da benim mutfağımın e, başucu reçetelerinden olacak.
Baş tacı.
<laughs> Çok önemsiyorum çünkü sağlıklı ve iyi beslenmeyi. Peki e, sumak e, çayımız e, Yani bedenimizde herhalde iyi gelmediği organ yok gibi bir şey. O kadar dolaşım sistemini etkiliyorsa
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. E, kan hücrelerini çok yeniliyor ve kansızlığa da gerçekten çok etkili. E, düzenli kullandıklarında zaten faydalarını görecekler.
süper.
Özellikle şimdi biz kış, kış mevsimindeyiz ya Nur Hanım. Kış mevsiminde insan bedeninde şöyle bir şey oluyor. E, havalar soğuyor, beden soğuyor. Biz bu havanın soğumasıyla bedenin soğuması arasında bir dengeyi sağlayamıyoruz.
Doğru.
Onun için bu aylarda insanlarda çok e, depresyon, e, moral bozukluğu, uyku hali oluyor. İşte orada da gerçekten sumak çok etkili.
Şifa dolu bir tarif.
E, kesinlikle öyle.
Şimdi şifa dolu ikinci tarifimize geçeceğiz. Bu tarifimizde eğer tiroid hastalığı da çok yaygın.
Aa, evet.
E, tiro, tiroid fonksiyonlarını düzenleyecek bir tarif geliyor. Kalemler, kağıtlar hazır mı ya da telefonlar hazır mı? Çekin lütfen. Diyorum ya, bunlar kadim bilgiler. Nasıl yapalım? Şöyle alayım ben onu. Ha. Ne var? Ee, ceviz iç perdesi var.
Şöyle gösterelim.
Ne demek ceviz iç perdesi?
Bunlar. Biz bunları <laughs> evet.
Ha, cevizin iç kabuğu gibi.
Şimdi cevizi kırıyoruz ya. İçinden böyle bir zar çıkıyor. İşte bu zar e, Nur Hanım hep çöpe atıyoruz ama insan sağlığına inanılmaz derece faydaları var. E, mesela bilim insanları cevizin ceviz ağacını araştırmışlar. Ceviz ağacının her yeri, hani gövdesi, yaprakları, çiçekleri, e, kendi içi, dışı, iç perdesinin hepsi ama tamamı tiroid fonksiyonlarında düzeltmede gerçekten çok etkili. Şöyle doğaya baktığınızda Nur Hanım hiçbir şeyin çöp olmadığını görürsünüz zamanla.
Tabii.
Şimdi iki tane çöp şeyden e, yani çöpe attığımız e, ürünlerden dün evet neler yapacağız?
Çöp diye düşündüğümüz şifa kaynağı aslında.
Mesela bu e, tiroid bizim e, insan bedeninde e, denge merkezi. Denge merkezi. E, mesela burada yer alıyor. E, tabii ki timusla da çok bağlantılı, hipofiz beziyle de çok bağlantılı. Eğer tiroidinizde herhangi bir sağlık sorunu varsa, halsiz, yorgun, bitkin, isteksiz oluyorsunuz, kan değerlerinizde e, değişiklikler oluyor, duygusal anlamda değişiklikler oluyor. Lütfen bu ceviz iç perdelerini asla ve asla çöpe atmıyoruz. Hatta ben e, kışın kış bitki çayları yapıyoruz ya, hepsinin içerisine atıyorum çünkü boğaz enfeksiyonlarına karşı da çok etkili. Akciğer enfeksiyonlarına karşı da çok etkili. Aynı zamanda iyi bir balgam söktürücü.
Evet, bir yerde okumuştum bunu.
Evet, iyi bir balgam söktürücü. Ee, biz ne yapacağız Nur Hanım? Burada e, ocağımız olmadığı için demleyemiyoruz ama yine bir buçuk su bardağı suyu kaynatacağız. İçine bir tane cevizin iç perdesini atacağız.
Hı hı.
Ocağı kısacağız. Kısık ateşte yaklaşık üç beş dakika demleyeceğiz.
Zaten geçtiğimiz programı takip edenler bilirler.
Evet.
Böyle odunsu olan bitkileri kaynatıyoruz.
Evet, kaynatıyoruz.
Ee, Yaprak ve çiçek olan bitkileri de böyle demleme usulüyle yapıyoruz.
Evet, evet.
Artık bunu zaten hepimiz biliyoruz ve biz de sıklıkla tekrar ediyoruz. Hani bilgi iyidir, bilgi insanı güçlendirir. Ee, bilgi mutlaka hayatınızda var olsun. Yeni bir şeyler mutlaka her gün öğrenin, öğrenelim beraberce. Çünkü öğrenmeden geçen bir günde zarardayız.
Zarardayız.
Gerçekten öyle. Peki bunu beş dakika mı kaynatacağız?
beş dakika, üç ya da beş dakika kısık ateşte bekleteceğiz. Daha sonra ılık olacak. Arzuya göre ballan tatlandırabiliriz.
Hı hı.
E, günde bir ya da iki kez içebilirler. Gerçekten e, ödem atıyor, metabolizmayı hızlandırıyor. Özellikle sigara içenlerde de çok etkili. Çünkü akciğerleri güçlendirdiği için ve balgam attığı için sigara içenlerde de çok çok etkili.
Peki günlük mü yapmak lazım? Mesela bunu ha, günlük yapacağız.
Günlük. Günlük yapacağız. Ha, günlük yapacağız. Ama mesela yoğun çalışanlar akşam daha müsait oluyorlar. Ee, evde demleyip sabah tüketebilirler.
Sigara içenlerde balgam sökücü etkisi varsa demek ki akciğerleri de temizleyen bir yönü var değil mi?
Çok var. Temizliyor. Kesinlikle temizliyor. Kesinlikle temizliyor. İyi bir nefes açıcı aynı zamanda.
Bunda böyle kür olarak ne söylersiniz? Mesela yirmi bir gün.
yirmi bir bir. Şöyle e, genelde bütün e, hekimler e, bitkileri mümkün olduğu kadar karıştırmadan, eğer karıştıracaksak da bir, iki, üç, yani böyle beş, altı, yedi, on bitki aynı anda karıştırmayı çok tavsiye etmemişler özel reçeteler dışında.
Hı hı.
yirmi bir gün kullanabilirler. Bir hafta on gün ara verip tekrar kullanabilirler.
Hı hı.
Bitki çaylarının içine ara ara atabilirler. Her şekilde faydasını görebilirler. Bir de cevizin yağı var. E, o da gerçekten E, tiroid bölgesine sürmek onu çok etkili. Akşam, evet, dışarıdan böyle akşamları gece yatmadan e, sürmek çok etkili.
Dışarıdan. Peki bir de derler ki kolesterol için mesela şu cevizleri, onu da yani sorayım.
Aa evet, evet.
Benim annem çok yapar bunu.
Kolesterol. Hı
Şunu böyle e, geceden suyun içerisine atıyoruz.
hı. Hı. Evet, sabaha kadar kalıyor. Sabah hem cevizlerini yiyoruz hem suyunu içiyoruz. O ne işe yarıyor?
Hı.
Şimdi e, karaciğeri e, öncelikle tok tutuyor. Tok tutuyor. Sindirim sistemi organlarını uyarıcı ve destekleyici özelliği var. Bundan dolayı da yağ yakıcı özelliği var. Onun için kötü kolesterolü çok iyi. Aslında bizim iyi kolesterole çok ihtiyacımız var Nur Hanım. Yani insan bedeninde kan olmazsa beynimiz çalışmaz, eklemlerimiz çalışmaz. Özellikle beyin için e, kolesterol ve insan bedenindeki yağ çok kıymetli. Akıl sağlığı için. Biz onun için yıllarca kuyruk yağını yemedik, tereyağını yemedik, yiyemedik.
Neden?
Yasaklandı çünkü, hani e, yasaklandı demeyelim de e, yanlış bilgilendirildi toplum.
Yanlış bilgi.
E, işte e, kalp krizine neden olur, beyin krizine neden olur. Ama e, zaten beyin dokusuna, yağ dokusuna baktığınız zaman tamamına yakını zaten yağ. Kuyruk yağının sayılamayacak kadar çok e, faydalı var, faydaları var. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı bir araştırmada şunu görmüş. İnsan bedenine en faydalı yağların başında kuyruk yağı geliyor.
Kuyruk yağı. Geçen gün çok sevdiğim bir biriyle konuşuyorum. Dedi ki babaannemin tarifidir dedi. Babaannem kuyruk yağını şöyle ocakta döndürür. E, o böyle kıtır kıtır hale gelir ve ekmeğin içerisine koyup biz onu yerdik dedi.
Evet, ekmek bandıra. Evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Gerçekten kuyruk yağı şifa kaynağı.
Hatta eskiden yağ kültüründe e, kuyruk yağları eritilir, yemekler de o şekilde yapılırdı. Çok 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 faydalı, çok özellikle zekaya çok faydalı.
Evet, bu bahsettiğiniz bu cevizin gerek iç perdesiyle gerek cevizin içiyle yaptığımız kür de yirmi bir gün boyunca yapılacak.
Evet, yirmi bir gün.
beş gün ara vereceğiz.
Tekrar e, arzu ederlerse yirmi bir gün yapabilirler.
Tekrar devam edeceğiz.
E, arzuya göre e, koyabilirler.
Ama buna bal katmaya gerek yok galiba, değil mi? Onu olduğu gibi. Hı hı.
Hani kişiye bırakıyoruz onu.
Şeker hastalığınız yoksa.
Evet, evet. Yanında bir tane hurma falan da yiyebilirler. Hani bazı insanlar tatlı olmadan bir şeyler yiyemiyorlar ya, ama mutlaka yaşamlarına bir şekilde e, bunu eklesinler.
Hı hı.
Çok faydalarını görecekler. Çok istifade edecekler Nur Hanım.